Yani o konuda benim en ufak bir şeyim yok. Bu 2010 yılında işten atıldıktan sonra olan bir şey. Yani birkaç defa görüştüğümüz doğrudur ama öyle bir şey ifade, şahitlik falan. Bu nasıl bir şey? Ben nasıl anlamadım ben bu işi ya. Kafam takıldı bu işe.
Kardeşim, ben de avukatlara bir soracağım. Tamam mı?
Hı hı.
Detayını ben de bilmiyorum. Gerekiyorsa seni arar konuşurlar. Tamam mı?
Tamam, ben şöyle söyleyeyim. Yani öyle bir şey varsa ben yani Kardemir lehine ne gerekiyorsa yaparım. Yani şahitlik gerekiyorsa onu da yaparım. Ha ben biraz önce sizi ararken de babam beni aradı biraz önce. Yani yine ben abi sistem yaptım. Ben o moral bozukluğuyla sizi aradım. Yani herhangi bir yanlış veya yanlış bir ifade kullandınız mı? Gerçekten özür dilerim ben sizden ya.
Bak, Ahmet, sen şu anda Kardemir'in genel müdürüyle konuşuyorsun. Kardemir Genel Müdürü seni bu saatte telefonu açmış.
Evet. Evet.
Sana değer verdiği için konuşuyor.
Evet.
Sen tutuyorsun. Olmayacak şekilde konuşuyorsun. Bak bu işler nazik mesele. Bak ben düzgün ama yanlış konuştuğunu bildiğim için hani ama yanlış yapıyorsunuz. Halen de bak yanlış yapıyorsunuz. Bu işler hep nazik işler. Yapmayın, ekmeğinizi yiyin kardeşim. Sen namazına ezber bir adamsın.
Evet.
Öyle biliyorum.
Evet öyleyim, ben de 5 vakit namazın abdestinde olan bir insanım yani.
Bak 5 vakit namazın abdestimdeyim diyorsun. Ondan sonra bak ben sana yardım etmek istiyorum. Allah razı olsun. Ondan sonra tutuyorsun yok vurmak, kırmak, sana işte bilmem ne.
Ya.
Bunlar şey şeyler, insanı zedeleyen şeyler. Bak ben senin işini yapmaya çalışıyorum. Sen bunu daha stratejik bir adam olduğuna inansam, ha bu seni şimdi bu ya tehdit ediyor ama örtülü olarak işi yapmak için bilmem ne derim. Ondan sonra tutarım tersini yapmaya çalışırım. Bu da olmaz. Bak ben sana ne kadar dürüstçe söylüyorum yani. Bunları Türkiye'deki insanlar bunlar böyle konuşturmaz hani.
Ya Fadıl Bey, ben gerçekten çok özür dilerim. Yani beni biraz önce babam aradı. Yani yine böyle yani şimdi şöyle söyleyeyim Fadıl Bey, bir saniye bir şey açıklayayım. Bir saniye açıklayayım. Yani ya ben şimdi Osmaniye'deyim. Babam Karabük'te. Yani benim de yani çaresizlikten bir şey yapamıyorum. Yani elimde o imkan olsa da
Ahmet, hayat denilen şey böyle. Sen biliyor musun? Benim de herkesin hayatında sıkıntısı vardır. Kimse sana cennette değil. Bu hayat böyle yaşanır. Allah kolaylığını versin baban da. Hani elimizden gelen katkıları da yapmaya çalışalım. Ama dediğim gibi yani bunları artık bir yere çekin. Bak kötü insanlar değilsiniz. İçkici, kumarcı, alemci olsanız zaten kesinlikle bir sürü affedersiniz sözüm buradan söyleyeyim, it köpekle uğraşıyoruz. Bizim için sorun değil yani. Ama ben senin dürüst olduğunu bildiğim için ben sana kötülük de yapmam.
evet.
Sana bir şekilde şey, çünkü Allah rızası için konuşuyorum ben seninle.
Ya Fadıl Bey, ben de zaten sizin ha yani ben de sizin alnınız secdede olan, bak bir şey söyleyeyim Fadıl Bey, yani ben sizin alnınız secdede olan bir insan olduğunuzu biliyorum.
Her ailede şey olur.
Yani bu konuda daha önce size bir görüşmemiz oldu. Yani bir saatte yakın aşağı yukarı görüştük.
Evet.
Ya nefes almakta zorlanıyorum şu an ya Fadıl Bey. Vallahi çok kötü durumdayım ya.
Baban da hatalı konuşuyor. Baban da ne yani? Kader diye bir şey var kardeşim. Allah'ın şeyi var. Yani senin yüzünden şey oldu, bu oldu. Bir de hayatın getirdi. Bir şeyler var. Allah'ın takdir ettiği bir hastalık var. Bilmem ne var falan. Bu senin yüzün benim yüzüm yok ki. Kaderdir bazı şeyler yani.
Ya ben zaten
Yani avukata arattıracağım seni. Tamam canım.
tamam.
Ona
Ya Fadıl Bey ben sizden şunu istiyorum. Yani ben ya lafınızı kesiyorum. Kusura bakmayın. Yani psikolojim gerçekten çok bozuk şu an. Eğer yani benim kız kardeşimi işe aldırın, ben sizin aleyhinize, lehinize pardon özür dilerim. Ne gerekiyorsa ben konuşayım edeyim. Yani benim tek derdim şu babamın son günlerinde ne gerekiyorsa onu yapayım ya.
olayın bak. Ahmet.
Ben gözlerimi dünyaya bir rahat kapatayım ya.
Yok bak ben bunu dedim diye sana benim aleyhime lehime şirketle bilmem ne değil. Bunu tamamen dışında bu yol bulanlarla şeyin arasındaki mevzu. Kardemir'le ilgili değil. Fakat bak sen olayı iyi anlamaya çalış yine. Kardemir'le benimle de ilgili falan değil. Yol bulanlarınla kaptanın arasındaki bir dava var. O davada senin şahitlik gözüküyor. Ben de diyorum ki bak şu anda çalıştığın şirket aleyhine şahitlik yaptığın şirketin şeyin adamın kardeşi diyor.
Evet doğru söylüyorsunuz. Ali İhsan Yolbulan, Mutullah Yolbulan'ın kardeşi.
Kardeşi, sen de onun aleyhine de şahitlik yapıyorsun. Bunun neresi akıl?
Ya benim ya Fadıl Bey benim şahitlikle falan bir haberim yok yani ben sizi şimdi arıyorum. Yani yarım saat önce benim bir saat önce babam aradı. Benim bütün psikolojimi alt üst etti. Benim bundan bir haberim de yok yani. Ben yani şu anda biraz
Peki ben seni pazartesi günü arattıracağım avukata.
tamam.
Aslında sen oradan öğreneceksin ne olduğunu. O sana bir bakar, konuşur. Öyle bir kumpasların içinde kendini kullandırma. Ha bilinçli şekilde yapacaksan yap. Ondan da bir şey demiyorum bak. Yani ben biliyorum fazla kararlıyım. Ben olayı biliyorum. Buna rağmen şahit yapacak diyorsan neticesini bil, ona göre de sonuna kadar yap.
Yok Fadıl Bey benim var ya benim yani şu an
Kurban gitme. Çünkü bu adamlar mesela burada istifa ettiler şimdi. Hepsi şeyler.
hı hı.
Bütün hatteciler şu anda gelmişler işte bir şekilde biz çağırdık. Ondan sonra onlar da şey ettiler. Şu andaki hattanın yönetimi de Mutlu Yolbu'nun etrafındaki adamlar hepsi şu anda Nazım Çaprazlar falan şunlar bunlar. Bakın bir araya geliverdiler. Gördün mü şimdi durumu?
Ya
Yani bu işler başka işler. Siz gariban insanlarsınız. Biz gariban insanız. Bir lokma ekmeğin peşinde olan insanlarız. Böyle işte bizim dışımızdaki hadiseler. O yüzden bırakın bunların içinde taraf olmayı, şu taraf olmayı. Yani herkes gemisini yüzdürüyor. Siz zarar görmeyin. Biz söylemeye çalıştım.
Ya Fadıl Bey, ben sizin vaktinizi fazla almayayım da şunu söyleyeyim.
Ahmet, istemiyorum.
Yani ben gerçekten ekmeğin peşindeyim. İki tane küçük çocuğum var.
Tamam.
Yani benim tek sizden ricam, yani ben bu şimdi biraz önce size bir yani yarım saat önce görüştük, 15 dakika önce.
Allah kolay.
Yani işte şahitlik mahitlik var, benim ondan bir haberim de yok. Yani herhangi bir savcılıktan falan bana bir gelen bir şey de yok. Yani ben Murat Orhan'ı arıyorum.
Tamam abi.
İşte ulaşamadım ona.
Sen bakın hiç kimseyle de görüşme, pazartesi şey. Şimdi başka şeyler olur. Ben dedikoduların içinde de olmak istemem.
Hı hı. Ya siz benim büyüğümsünüz Fadıl Bey. Ben sizi büyüğüm olarak kabul ediyorum. Yani evet.
Bak bunlar nazik mevzu. Onlar kimseye açma. Ben seni avukatı arattıracağım, işi şey edeceğim. Sen yok o dedi bu dedi falan noktasına çekme işi. Kapat orada dursun. Ben arattıracağım.
Tamam.
O zamana kadar kimseye de bir şey söyleme. Tamam
Tamam oldu Fadıl Bey. Ben sizi büyüğüm olarak kabul ettim. Yani ben işte biliyorsunuz bu kardeşimle ilgili sizle görüştüm.
Tamam.
Siz de bana işte olur verdiniz.
Tamam. Bana gönderiyorsun kız kardeşim.
Tamam.
Konuşacağım ondan. Tamam.
Tamam oldu Fadıl Bey. Ben ne gerekiyorsa onu yapacağım.
Tamam.
Yani bu konuda emin olun.
Oldu canım. Tamam ben şey ettim konuşuruz. Oldu.
Tamam oldu Fadıl Bey. Ben size saygı duyuyorum. Seviyorum sizi. İyi akşamlar efendim. Kendinize